Amerika'ya gittiğimde e, bir aile yanında kaldım. Ailem çok iyi bir aileydi. Sağ olsunlar, hala da gö- görüşürüz. Yani iletişimimiz hiç kopmadı. Bu Eylül ayında da ziyaretime gelecekler. E, onlar zaten muhteşem insanlardı. Ben e, ilk bir ay mesela aileyle yakınlaşmaya özen gösterdim. Arkadaş ortamı zaten ilk zamanlarda bulmak zor oluyor. Ee, çok zorlu bir süreç oluyor. Hani çünkü insanlar sizi tanımıyor. Sizin hakkınızda hiçbir fikri, fikirleri yok. E, tamamen yabancı bir insansınız. Ee, o yüzden onların arasına girmek biraz zaman alıyor. Ben o dönemi ailemle yakınlaşarak geçirmek istedim. Ve e, doğru bir karar verdiğimi düşünüyorum bunu yaparak. Ailemin güvenini kazandım. Onlar da deyim yerindeyse benim güvenimi kazanmış oldular. Çünkü e, bazı arkadaşlarım biliyorum aileleriyle önemli sorunlar yaşadı. Hatta bazıları ailelerini değiştirmek zorunda kalmışlardı. Ben ilk aydan ne kadar şanslı olduğumu hissettim. İşte arkadaş kazanmak için host annemin tavsiyesi bana okul kulüplerine girmekti ve hani bir spor takımına girmekti. Ben e, futbol takımına girdim ilk önce. E, Varsity'de, varsity takımında başladım futbola. E, yani futbol dediğimiz Türkiye'deki futbol, Amerikan futbolu değil. Onun gerçekten bana faydası oldu. E, arkadaşlarım hani e, oyun esnasında da böyle yakınlaştığımız için beni işlerine aldılar ve birlikte gezmeye, tozma, gezmeye, dışarıda eğlenmeye başladık. Ee, ve hani ben onlarla tanıştım. Onlar beni arkadaşlarıyla tanıştırdı. Ee, onlarla tan- onların tanıştırdığı arkadaşlarla konuşurken onlar beni başkalarıyla tanıştırdı. Böylece hemen hemen bütün okul beni tanıyor oldu. Onun dışında e, atletizm takımına girdim. yüz metre, iki yüz metre koşuyordum. Ee, orada da yine birçok arkadaş e- edindim. Ee, onun dışında kürek takımına girdim. Ee, o zaten inanılmaz bir deneyimdi. Türkiye'de bilmiyorum hani e, amatör olarak kürek takımına girilebiliyor mu? Kürek çekilebiliyor mu onu bilmiyorum ama hani Amerika'ya gitmeseydim herhalde öyle bir deneyim kazanamayacaktım. Gerçekten güzel oldu benim için. Hmm, onun dışında ailem beni e, Amerika'da farklı eyaletlere gezmeye götürürdü. New York'a gittik. E, Washington'a gittik. Oraları görme fırsatım oldu. Ee, New York City'de bir hafta konakladık. Yani muhteşem bir şehir. Bence herkesin gidip görmesi gerekiyor. Ben bu fırsata I S E sayesinde erişmiş oldum.